Propolis. Belki daha önce hiç duymadığınız propolis, arıların kendilerini, yavrularını, balı ve kovanı mikroplardan korumak için işçi arılar tarafından bitkilerin ve ağaçların yaprak, tomurcuk, kabuk ve benzeri kısımlarından toplayıp çiğneyerek ve enzimlerini katarak oluşturdukları arı ürününün adıdır. Propolis, B1, B2, B6, C ve E vitaminleri, magnezyum, potasyum, sodyum, mangan, demir, bakır, çinko gibi mineraller ve birçok amino asit ihtiva eden yüksek proteine sahip güçlü bir antioksidandır. Propolis, 10 kat antibiyotik, 20 kat penisilin etkisine sahip güçlü, doğal bir antibiyotik olarak da bilinir. Propolis, ağrı kesici, mikroptan arındırıcı, iltihap giderici, yara kapatma ve enfeksiyon giderme özelliğine sahiptir. Propolis'in kanseri önleme ve kanserle mücadelede çok etkili bir madde olduğu bilim adamlarınca kanıtlanmaktadır. Propolis'in şeker düşürücü etkisini yapılan bilimsel araştırmalar ortaya koymaktadır. Propolis, hastalıklara karşı vücudun tabii direncinin artmasına ve vücudun kuvvetlenmesine yardımcıdır. Ülser, gastrit, bazı sindirim sistemi hastalıkları ve mide kanserine neden olan bakterilerin propolis tarafından engellendiği yapılan bilimsel araştırmalarda ortaya çıkmıştır. Antibiyotik olmadığı halde çok güçlü antibiyotik etkisi gösterebilmesi, bu etkileri sadece enfeksiyonlu ve hastalıklı dokuya göstermesi, bilim adamlarını hayrete düşüren en dikkat çekici özelliğidir. Propolis, insanların dikkatini tıbbi açıdan binlerce yıl önce çekmiş ve bu doğal ürün çeşitli hastalıkların tedavisinde ya da etkilerinin azaltılmasında yaygın olarak kullanılmıştır. Uzak Doğu ve Avrupa'da son 100 yılda keşfedilen en mükemmel doğal ilaç olduğu kabul edilmiştir. Bilim adamları tarafından önemli bir keşif olarak görülen propolis, yaratıcının dünya üzerindeki en önemli canlıları arılarla insanoğluna hediye ettiği bir mucizesidir diye tanımlanmıştır.